Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilir. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçebilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin ailesinde, sevdiklerinde, yuvasında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bu videomuzda bu en küçük boy serum halkayı kullanarak küçük küçük motifler dökeceğiz arkadaşlar. Çok da keyifli ilerliyor. Çok da güzel göz dolduran bir model. Bu küçük serum halkaları kullanacağım. Şimdi ben iki tane serum, her çiçek şeyinde, demetinde iki tane çiçeğimiz var. Şöyle göstereyim. Çok güzel duran bir model. Oldukça da kolay arkadaşlar. Şimdi bu modelimizin yapım aşamasına ilk önce motiflerini yaparak geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Serum halkamı alıyorum. İçine girip ipimi sabitliyorum. Biraz daha yakınlaştıralım. Evet. Şimdi bir, Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki aldım. Serum halka içerisine girdim. O dört zincirin birinci trabzan oluyor. Önce bir çektim, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İkinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Üçüncü. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. dört. dört zincir çektim. beşinci trabzan olarak yuva içerisine kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, birinci trabzan. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört. dört zincir çektim. beşinci trabzan olarak yuva içerisinde kapattım. Toplamda bu serum halka üzerine dört tane çiçek yaprağı yapıyorum. Evet, bu şekilde küçük yaprak çiçeklerimizi tamamladık. dört tane yaprak yapıyorum. O iki yaprağı nasıl yapmış isem aynı işlemi uygulayarak. Evet, şimdi vereceğim arayı göstereceğim. Ben buraya on üç tane yapmışım arkadaşlar. Yani şöyle sayayım. Bakın burası bittikten sonra iki, dört, altı, sekiz, on ve on üç. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, on.
Bir zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. dört zincir çekip şöyle bu araya girip kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. on bir oldu. Yandaki tığ battıya kapatıyorum. dört zincir çekiyorum. Bu aradan girip kapatıyorum. on iki. Bir zincir. Yandaki tığ battıya giriyorum. dört zincir. Bu aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir zincir çekip başına bir alıp yandaki tığ battıya girip iki iki çekiyorum. Ve burada sekiz adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hemen motifin birini alıyorum. Şöyle ortadan girip ipin ucunu alıp sabitliyorum. Bakın şu an bu şekildeyim. bir, iki, üç, dört zincir çekip buradan ilk trabzan tepesine batıp kapatıyorum. Yandaki trabzanın tepesine girip sık iğne, yandaki trabzan tepesine girip sık iğne, son trabzan tepesine de girip sık, sık iğne yaptım. Şimdi bu iniş zincirimi beş çekiyorum. beş zincir çektim. Orta yuvaya girdim. İpin ucunu alıp ortasında kapattım. Çıkış zincirimi dört çekiyorum. iki. Öyle daha ideal oluyor arkadaşlar. Buradan ilk trabzan tepesine batıyorum. Bu kadar sıkı yapmasaydım daha rahat batmalar yaşayacaktım. Kapattım. Hemen yandaki trabzan tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yandakine batıyorum. Son trabzan tepesine de batıp kapattım. İniş zincirimi beş çekiyorum. Orta yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp iki yaprak arasında kapatıyorum. iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine ilk trabzan tepesine batıyorum. Devamındaki trabzan tepesine sık iğne. Devamındaki trabzan tepesine sık iğne. Devamındaki trabzan tepesine sık iğne. İniş zincirimi beş çekip orta yuvaya girip iki yaprak arasında kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum.
Hemen buradan ilk trabzan tepeme batıp kapattım. Devamındaki trabzan tepeme kapatıyorum. Devamındaki trabzan tepeme kapatıyorum. Sık iğne yapıyoruz. Son trabzan tepeme de sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Orta yuvaya girdim ve sabitledim. Böylelikle çerçeveledik gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki zincirime girip sık iğne yaparak aşağı iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu şu araya giriyorum. Aşağıdan kapatıyorum. Bir zincir çekip başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. iki, iki çekiyorum. Bu şekildeyken yine sekiz adet zincir. Hemen diğer motifimi alıyorum. Orta yuvadan girip şöyle iki yaprağımın arasında motifimi kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın şu şekilde. Şimdi buradan ilk trabzan tepesine batıyorum. Burada iki yap çiçeklerimizi sabitleyeceğiz. Bakın dört zinciri ilk trabzan tepesine kapattıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tersini dönüyorum. Buradaki ilk yaprağın, bakın ilk sık iğne kapattığımız ucundan batıyorum. Sabitledim. Bir zincir çekip tekrar dönüyorum. Şu şekilde göstereyim. Şimdi ikinci trabzanın tepesine inip sık iğne ile katını aldım. Sık iğne ile yaparken burayı tekrar bir düzelteyim. Şuradan ilk trabzanın tepesine batıp kapatıyorum. Yandaki trabzan tepesine sık iğne, yandaki trabzan tepesine sık iğne. Bakın bu şekilde birleştirmesini yaptık. Şimdi beş adet zincir. Orta yuvaya girdim.
Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Devamındaki yaprağa geçeceğim. Sonra buraya kadar şurada ne yapmış isem yaprakların etrafını dönüp geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın bu birleştirmeden sonra iki yaprakları etrafını döndüm, geldim. Şimdi bu zincirime giriyorum bakın. Burayı şimdi sık iğne yaparak aşağı iniyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu aşağıya inip şu araya girip son sık iğnemi sabitledim. Şimdi bir zincir çekiyorum. İlk tığ battıya girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir bu aradan girip kapattım. Araya bir zincir, yandaki tığ battı kapattım. dört zincir şöyle arasına girip kapatıyorum. Araya bir zincir, yandaki tığ battı da kapattım. dört adet zincir aradan girip kapattım. Bu şekilde ara noktamızı veriyoruz. İlk aranız kaçsa o kadar yaptıktan sonra yine çiçeklerinizi ekliyorsunuz arkadaşlar. Yani ben on üç tane alt kısmı gittikten sonra yine bu işlem yaparak çiçek eklemiş olacağım. İşte bu kadar arkadaşlar. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Kolay olmasına rağmen çok göz dolduran güzel bir model oldu. Mutlaka deneyin. Oturun motiflerinizi böyle yapın yapın dökün, sonra ekleyin ekleyin gidin, bu kadar. Çok kolay. Ama bir o kadar da göz dolduran güzel bir model oldu. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.